Edilmesini istiyoruz. Kadınlara evde yarı zamanlı güvencesiz çalışmanın dayatılmasına son verilsin istiyoruz. Kamu emekçilerinin mevcut iş güvencelerini ortadan kaldıracak yasaların kaldırılmasını, çıkarılmamasını istiyoruz. En güçlü olarak da hep beraber bağıralım arkadaşlar. O halin kaldırılmasını istiyoruz. İhraç olan kamu emekçilerinin işine geri dönmesini istiyoruz.
Alkışlarınızla, zılgıtlarınızla ihraç olan arkadaşlarımızı bir kere daha selamlayalım.
Bir daha söylüyoruz. Bir daha söylüyoruz. Bir daha söylüyoruz. İhraç olan kamu emekçileri görevlerine derhal, derhal iade edilsin. on Ekim Ankara katliamı ile tırmanan sindirme ve susturma politikalarından vazgeçilsin. Laikliğimize dokunulmasın. Eğer bu taleplerimiz önemsenmez, karşılanmaz, değerli bulunmazsa bizlerin de bir Mayıs'larda söyleyecek sözümüz, büyütecek umudumuz var. Yüreği var, yüreği. Buradaki insanların, buradaki dostların, buradaki yoldaşların yüreği var. Ülkenin dört bir yanındaki emekçilerin direnişi var arkadaşlar.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yüreğimizi çatlattılar arkadaşlar. İhraç edilen arkadaşlarımızı bir gece ansızın kanun hükmündeki kararnamelerle görevlerine son verdiler. Onurlu insanlar, mücadele insanlar, yüreğinde insan, insan sevgisi olan arkadaşlar buna dayanamadı. Dayanamadı. Onlardan bir tanesi de Bülent Uçar arkadaşımız, yoldaşımızdı. Bu meydanda Bülent Uçar arkadaşımıza olan saygımızı bir kere daha astıklarımızla, alkışlarımızla, zılgıtlarımızla gösteriyoruz. Dedim ya, dedim ya arkadaşlar, bizim sözümüz bitmez, bizim umudumuz bitmez, bizim mücadelemiz bitmez. Her şeye rağmen faşizme inat, faşizme inat, direnmeye, direnişte bulunmaya, birlik olmaya, omuz omuza vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Son söz.
Sadece söz değil. Biz bu ülkenin onurlu insanları, emekçileri olarak diyoruz ki yaşasın bir Mayıs, yaşasın bir Mayıs, zafer direnen emekçinin olacak arkadaşlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ihraç olan arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Onları tekrar aşağıya davet ediyoruz. Kuvvetli bir alkış, zılgıtlarınızla, ıslıklarınızla onları selamlıyoruz arkadaşlar.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kanlı.
Konuşması,
Ancak bu böyle gitmez, sömürüye devam.
konuşmasını yapmak üzere.